Arkadaşlar, bugün Granny oynayacağız. Arkadaşlar, şöyle kamerayı da açayım. Böyle bir maske taktım arkadaşlar, yüzüm görünmesin. Şöyle kamerayı koysak. Böyle tamam aga. Normalde benim easy'yi açıyorum. Arkadaşlar açıyorum. Woohoo! Biraz maskeyi açamam, hayır. Aga bulanık gözüküyor ya. Hadi bakalım. Devam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hayır hayır. Ne yaptı? Arkadaş ne yaptı o? Lan. Gelme. Hadi baka gir hadi. Baka sok. Baka sok. Ne oldu lan? Hı? Ne oldu oğlum? Gelemiyor mu? Arkadaşlar yeniden başlatmam lazım. Aga bug'a girdi. Hadi bakalım. Woohoo! Yüzüm nerede? İyice bir şey yapalım ki maske çıkmasın. Şöyle kurtulalım ne oldu? Day one. Hadi bakalım. Yüzümdeki maske de şekil ha. Willy Willy. Burada bulmaya gerek yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Teyze. Ne ne? Hadi oldu.
Arkadaşlar Granny orada. Lan git. otuz iki çoksa bebeğin olur. Lan. Bak kedi. Tamam. Aha. Teyze git teyze. Ne ne? Ne ne? Burada değilsin değil mi? Uf, bunu da bulduk.
Beni bayağı güzel demiştiniz bugün.
Ne oluyor lan?
Çok sizi beğendim.
Lan aaa! <laughs> Ne oluyor?
Lütfen.
Ya ablam tarafından teröre uğradık arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor? Artık buradan kaç. Az önce ablam tarafından gasp edildim. Gülüyor. Gülme. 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 Hı? Git. Git. Tabloyu düzeltmiş. Bir de düşürmüş. Hayvan. Lan hayır. Aa! Her yerden ses çıkıyor Granny. Dur. Bak hiç bunu düşüreceğim. Sonra buraya ses niye çıkmadı? Çıktı çıktı. Gel buraya, buraya gelme. Pıs mırdos. Mırdos. Gelmedi değil mi lan o? Oha. Neredesin lan pis. Toto. Lan gelsene. Ha? Ne? Ha? Ya bana ne? Karpuz, Diyarbakır karpuzu. Nene neredesin?
Nene gelme. Gel lan. Nene. Nene spreyi atarım gözüne seni. Nene. Nene kör oldu. Nene. Nene gitti nene. Nene. Gitti galiba o tarafa. Git pis murdar. Bak evde biber gazı var, şu an televizyon izleyeceğim, beni bul. What? Hayırdır? Sen lan akıllanmış. Yine bir tane biber gazı sıktım görürsün. Lan! Kaç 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 kaç. Kör. Hadi bakalım. Şuradan şey almamız lazım. Bak buraya gelecek şu an. Nasıl gelsin. Sıkıyorsa gel kardeş. Gözün kör nasıl göreyim? Saat kaç? on altı. Böyle nasıl görüyorum diye sormayın. Git oraya git. Vili vili yapacağım. Vili vili vili. Dedim la. Geliyorum bak. Altına tung tung sahur. İstemiyorum. Ya bak o karpuz almış bu da manyak. Karpuzu nereden buldu acaba? Hı. Hadi. Gelecek Diyarbakır'ı karpuzu nene. Aha. Ben bunu ne yapayım? Ne yapayım ben bunu? Bili bili mi yapayım? Burada burada değil lan. Bu ne? Afgan parçası ol. Lan hayır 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 hayır. Oh. Gel buraya kür. Abi valla bu kürdür. Gitti o tarafa hadi. Allah kahretsin. Kaç kaç kaç.
Uy, düşünmedim bir şey kalmadı. Delme. Det buradan. Gelir. Gelme. Det o tarafa. Gidelim. Det burada. Det biz burada. Gülme. Gülme. Ben seni oraya hapsettim de gör. Hayvan. Abi yani hayvan ben neydim? Atayım şunu. Oh. Bindik bekliyoruz. Arabam Dacia, bu ne la? Çok net göremiyorum ama görebiliyorum da yani. Gel. Det, det o tarafa det. Gidiyor mi? Gitti. Selamünaleyküm. Babasana var. Boğul orada. Cehennemice. Boğul. Boğul. Det o tarafa. Ah. Yani boğulur orada ya. Ben de evi araştırıyorum. İki dakikalığına bayıldı bayılsın bana ne. Ben Diyarbakır karpuzu yiyeceğim. Diyarbakır karpuzu. Karpuz. Diyarbakır karpuzu yer. Bir de bize de vermiyor. Hele şuna. Oh. Mister Key ben şimdi ne yapayım? Gerek yok. Yok gerek. Neyse Diyarbakır karpuzu da kestik ama yiyemedik. Zehir kurmuştur içine. Ne bekleyeceksin Granny? Burada bir şey var mı? Yoktur. Deveyi de orada tutayım, biz ne yapalım? Torunlarına özel mozzarella yapabilirsin. Bu ne? Burada. Yap. Yeter ha. Ne yapmadı değil mi lan?
Pepper spreyi al. Pepper sprey lazım oluyor. Ola gelme sıkarım üstüne. Gelme. Nereye tablolarını yıktık kızım. Burada. Bu ne? Bu ne? Aa, çok tedirginim. Bu ne? Bir de burada da olmuş. Onun üstünden geçeceğim ben. Ne oldu? Hanzo. Kanji gitti. Hı. Kanji. Güvenlidir. Dolaşalım şimdi. Taşımazım ben. Gelmişsen mi? Gel Medet. Oraya geç. Bacaklarım kırılaydı da buraya gelmeseydim de. Sen zaman doğdun. Aa! Manyak karı. Bırak peşimi. Manyak. Manyak karı seni. Benden ne istiyorsun da belli değil. Bu ne? Kadar. Hmm. Nereye kapan koydu o deli? Deli karı. Hmm. Gel buraya pis mıdır? Ben üst kata gideceğim. No. Ha. Ah! Gelme. Git o tarafa pis mıdır? Ah! Murder. Geldiyse geldi, git buradan. Git.
Ne var? Neden buradan? Bak ben yukarı çıkarım. Kadar kadar kadar. <laughs> Ağlayacağım. Gidir. Git buradan ha. Kaç kaç. Kaç da. Sakın. Ne aynı numarayı yapayım da görsen. Cici kızlar. Çabuk çabuk. Gir oraya bir tane çıkma. Uykum geldi. Asıl boş veriyor. Böyle gitmiyor. Git oraya. Evet. Tam istediğim gibi yapıyor. Ne? Ne oldu lan? Dur dur. Yes be. Sen olur da pis. Pis murdur yok değil mi? Yine bayıldı. <laughs> Yine bayıldı lo. Ya. Getiren. Şimdi okullarda kokular. Bu ne lan? Ben giderim. Granny kendime silah almaya giderim. Aç şurayı aç. Ha, benim dronlarım da buradaymış. Gel lan gel. Kapışalım. Yiyemiyor değil mi? Yiyemiyor. Şimdi bir tane bunlarla vurursam. Lan bu ne? Ne ne? Arkadaşlar. Ha. La la la. Burası benim evimdir. Oh. Ben bir tane televizyon izleyeyim de kendime geleyim. Yok. Yok kızım. Bu nasıl bir televizyon anlayışı yok?
Burada kedi ne olur, beni sinirlendirme. Yeter. Arkadaşlar bu da videoyu sonlandırmak zorundayım. Kedime bakmam lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi video böyle devam edeceğim. Görüşürüz değil. Çünkü yüzüm karardı ya günde ya. Hmm. Bana ne? Sen bana ne saklıyorsun? Yoksa abur cuburları mı? Ay. Ne pis bir evmiş. Bu ne? Silah. Dana. Nasıl? Nasıl? Buradan git. Buradan tuvalete. Tuvalete ekmek mi yedin sen? Cehennem. Cehennem. Seni kapıda sıkıştıracağım. Lan! Ne oldu lan? Ne oldu? Hı? Hı? Lan! Lan! Oynamıyorum ben ya.